Evet arkadaşlar. Diğer bilgisayara geldim ama evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Allah'a gitti. Yes. Oldu. Açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İki dakika dokunuyorum. Bir tane parça var içinde, oraya tutturunca böyle duruyor. Yes. Hesap oluşturma. Daha dün girdim. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, ben iki dakika hesap oluşturuyorum. Bu nedir arkadaşım ya? Yani salladım. Şifreyi de sallayayım. Bunu da salladım, bunu da salladım. Hesap oluştur. Şimdi güvenlik kısmına geldik. Arkadaşlar telefon kasıyor. Evet geldik arkadaşlar şimdi. Evet. Hangi oyuna giriyorduk biz en son? Acaba? Hemen bakalım. Burası değil, burası değil, burası değil. Allah Allah. Aa, burada olacaktı. Kayıl atış takımı mı? Ha. Şimdi deneyelim, merak ettim arkadaşlar. Kale Shotgun. Arabada herhalde ateş ediyoruz. Arkadaşlar bu arada benim şey PlayStation üç modum da var. Onunla da oynayabiliriz. Bir dakika ben şunu seçeyim. Tamam dedik. Telefon mu? Bu benim arabam mı acaba? Allah Allah. Mod dükkanı falan filan diyor. Arkadaşlar ben iki dakika mouse'u bağlıyorum. Şöyle.
Şimdi ne yapacağız acaba? Ben bir şuradan şöyle Allah mousepad almadık. Neyse. Şöyle yapacağız o zaman. Ee, takımlar diyor. Sivil, polis. Biz savaşalım yani. Bizim burada ne işimiz var değil mi? F F'nin eşyaları mı? <laughs> Banka açıldı, bildirim. Güzel, kapıcı işi. Bunları mı yapıyoruz acaba? Bunları yaparsak ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Aa bir dakika, bunlar ne? Bir şeyler mi alacağız acaba? Ödeme elli. Hey, burayı temizlememe yardım eder misin? Evet. Herhalde bunu yapacağız. Aa telefon bak buymuş. Güzel. Bu da telefon açıyor. Bir şeyle koş diyor da. Yine çözemedim. Şöyle. Herhalde bunların hepsini temizleyeceğiz. Temizle, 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 temizle. Arkadaşlar videoyu yanlışlıkla kapattığım için bir daha çekiyorum. Ya birleştireceğim ya da part iki gibi bir şey yapacağım. Şöyle gidelim. Katılmayacağım. Silah yok, bir şey yok. elli dolar mı kazanıyoruz şimdi? Oha. Uzaktan temizler mi? Yes. Ee, yine kirleniyor, ben anlamadım ki bu işten. Ne oluyor lan? Çatışma çıktı. Kaç kaç. Arkadaşlar bir dakika, ben iki dakikaya geliyorum. Eda. Değil mi?
Evet, geldim arkadaşlar. Burası yine kirlendi. Tamam, bitirdim diyelim. Evet dedik. Ee, amacım ne ki ben anlamadım. Bir diye bir şey çıktı şurada. Ha, beş yüz dolar kazandık. E bir daha bir şey geldi. <laughs> İki dakikada bir şey geliyor. Aa, silahlar geliyor. Bir dakika. Draco geliyor. A K kırk yedi geliyor. on bin lira geliyor. Ben lira diye söylüyorum. Dolar normalde de. M iki yüz kırk dokuz geliyor. Scar geliyor. beş yüz dolar geliyor. O da bir saat elli beş dakika oldu. E, videoya nasıl sığdıracağım ki ben? Sığdıramam da şunları sığdırabilirim belki. O yüzden ben bu oyundan şimdilik çıkıyorum. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi anında cevap veririm yorumlarda. O yüzden yani şey yapmayın. Hmm, popüler oyunlar oynasak, ne oynasak mesela? Ee, buldum. Taksi Bulls. Bence bu yeterli. Arkadaşlar Valorant videosu gelecek. Minecraft'a gelecek. Sonra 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 evet evet. Oyna dedik. Ee, şunu seçtik. Hangisi oluyor? Tamam, seçtik. Buraya bas diyor. Buraya bas diyor. Araba dışarıda diyor, evet. Doğru. Şöyle gidelim de gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar parkur oyunlarını da rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. üç müşteri teslim et. Birincisi yok herhalde, burada yok. Ha, içine geçiyormuşum. Gel bakalım buraya. Taksiye binmek için güzel bir gün. Har Nereye? Harbor View. Kolay yer.
Eyvah, gerçek arabalar çarpıyoruz gerçi de. Nasıl fark ettim ama. İzleyin şimdi. Bence mükemmel. Kaç dolar verdi? doksan yedi dolar. İyi. Bu ne ki? Ha, ofis yükseltmesi için kullanıyormuşuz. Ne kodu ya? Allah Allah. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar eğer sizde de o şey çıkarsa select select tuşuna basıyorsunuz. Evet, doğru söyledim. Orada yapınca on numara oluyor. Yok, bir sayıyla kaçırıyoruz. Bir sayı. O ne? Eşyalar mı? Yok aga. bin yüz doksan yedi dolar var şu anda. Ee, seni alamam, seni alamam, seni alamam. Acaba nerede bulabiliriz? İki nokta bir. Tamam, bunları alırız. Arkada iki kişi daha mı var? Sığ, sığmayız. Al, alma, alamayız ki, yok. Çocuk diyor. Ha, tamam. Çocuk arkaya biner, bagaja biner. Mantıken. Değil mi yani? iki nokta iki yok. Ee, Allah Allah. Nerede ki bunlar? Vallahi yok. Yani. Burada da yok. Burada da yok. Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Allah Allah, müşteri bulamıyoruz arkadaşım. Arkadaşlar ben bir, bir şey test edeceğim. Şöyle. Ee, R. Karaktere reset atsak burada canlandığımız yerde müşteri varsa onu hiç denemedik. Ee, şuradaki arabayı nasıl açıyorduk? Evet, ne oldu? Kendi kapandı. Arkada biri var mı? Yok.
Çok ileri gittik, çok ileri gittik. Şuradaki gruplular olmaz. Aha. Aha vallahi aldık. Selam dedik. Nereye gidiyoruz? Sanayi bölgesi. Allah Allah. Gidelim bakalım. Bir kilometre mi? Kaza yapacağız şimdi. Allah. Ta buradan bir de. Aa, bir dakika, ben yanlış yere gidiyorum. Aşağıya gitmem lazımdı. Hediye ne alaka? Türkçe diyor. Şuna bak ya. sekiz yüz yetmiş. Ha, bir dakika. Oradan gitsek de bir şey olmuyormuş ki. Aynı yere çıkıyoruz herhalde. Oo, kaç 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 kaç. O acıttı mı? Ne mi? Ya ne yapacağız ya? Yeri bulamıyorum ki. dokuz yüz şey diyor, köprüden de gidelim, o sıkıntı değil de. He, buradanmış. Rampa mı? Hayır, hayır. Aa, güzel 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 güzel. Korktum bir anda. Bir de yanlış yola girdim. Oo. Oh, duman tutuyor. Ya şu an öyle geziyorum herhalde. Aa, şeyde gösteriyor ya, ben niye öyle yaptım? Bakalım falan göre gidiyorum. Kestirme yol arıyorum çünkü. Tam buradan gidiyor, tamam.
Oradan mı gideyim, oradan mı gideyim şimdi? Arabaya çarptık. Araba bir git, araba. Allah Allah gitmiyor. Ha, polis mi? Ben boşuna oradan gittim. Bir dakika. Oo, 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 bas, bas, bas. Para vermeyecek muhtemelen de. Hadi. Yes. Arkadaş arabaya bak. seksen, yetmiş. İşte yermiş. Allah Allah. Bence para vermeyecek. Oha. Ya yüz dolar versen yeter de beş yüz doksan altı. Oha. Haydi görüşürüz. E ben nasıl bulacağım şimdi müşteri? Arkada var sanki. Bir tane müşteri var arkada da bakalım. Ah be. Aga be. üç nokta sekiz istiyor. E, ikili yok. Aha. Gel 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 gel. Bakalım çocuktan. Taksiye binmek için güzel bir gün. Mekanikçiye gideceğiz. Cedar Side. Keşke uçsaydım. Aa, yukarıdan da para kazanıyoruz. O altmış beş. Allah. Drift'e bak, drift'e bak, drift'e. Ee, kaldık biz burada. Biz biraz tur yapalım, gezelim yani. Avrası böyle fabrika yeri güzel.
Evet arkadaşlar. Başka ne oynasak? Kısa oyunlar, oyun tarzı oyunlar var. S. Arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz hangi oyun olsun diye. Burada Türkçe'ye çevirdiği için değişik adlar var. Bazıları Türkçe, bazıları İngilizce. Arkadaşlar istediğiniz oyunları yoruma ne olur yaz-, yazın. E, yazmak istiyorsanız. G T A altı tarzı bir tane oyun var. Bunu da oynayabiliriz arkadaşlar. Yani kapak fotoğrafı benziyor gibi. Ee, kaderini kontrol ettiğin açık bir dünyaya adım at. Gücü ele geçirerek misin yoksa sokaklarda kaybolacak mısın? Bankaları ve evleri soymak var. Kaosa neden olun ve arabaları patlatın. Polise katıl ve suçla savaş. Bir hizmete katıl ve ödüller için tarafları ele geçir. Silah ve para için avlan. Stüdyoda bir müzik kariyerine başla. Spor salonunda antrenman yap. Kendi dairesini satın al. Öyle öyle şeyler yazıyor. Gerçek hayatta yapmayın yani arkadaşlar. Kamu stop stopu. Ay söyleyemiyorum ya. Oynasak ne oynasak? Hmm, başka oyun oynayabiliyor muydum acaba ben? Arkadaşlar bilgisayarda başka bir oyun oyunu yani oynamam için tarz. Ben niye böyle yapıyorum ya? Arkadaşlar başka hangi tarz oyunları oynayayım bilgisayarda yorumlara yazabilirsiniz ve yükleyeceğim. G T A beş olur ya da G T A dört olur. Fark etmez. Bir dakika bir şeye bakacağım.
Arkadaşlar, mobil oyun videoları da gelecek, Brawl Stars. Şu anda altı bin kupayım arkadaşlar. Bunlar A P K yani. Normal değil. Bunlar var. G T A San Andreas'ta oynayabilirim arkadaşlar. Diğer bilgisayarda, burada yüklü değil. Bir de T-Launcher var. Evet arkadaşlar, bu da az önceki videonun part ikisiydi. Görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Bay bay.